Bismillahirrahmanirrahim. Evet beyler, bugün çok ciddi, çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Öyle bir konudan bahsedeceğiz ki içinde tam da sen varsın abi ya da sen varsın abi, Sedat hocam sen varsın, ben varım. Yani bugün konuşacağımız konunun tam ortasında bahsedeceğimiz bütün her şeyde kendimizi bulacağız. O yüzden sizden ricam dersi dinlerken üstadın nefsim diye seslendiği yerlere kendi isminizi koyun abi. Her nefsim duyduğunuz yere Sedat ya da Yunus ya da Nazif isimlerini koyun abi. Koymazsan bu dersi nefsini alarak dinlemezsin. O zaman havada kalır, hayatına da alamazsın. Şimdi abi şöyle bir senaryomuz var. İlk kez hasta olmuş bir adamı düşünelim. Hiç daha önceden hastaneye gitmemiş, hastane bilmiyor, doktor bilmiyor vesaire. Şimdi bu adamın hasta oluyor. Ama çok ciddi bir hastalığı var. Kanser olmuş vücudunun her tarafında. Hastaneye götürüyorlar. Doktor gerekli tetkikleri, tahlilleri yaptıktan sonra diyor ki kardeşim sen çok ağır hastasın, kansersin, vücudun her yerine yayılmış ve biz seni ameliyat edeceğiz. Vücudunun çeşitli yerlerini keseceğiz ve alacağız. Şimdi bu adam abi doktoru bilmiyor, hastaneyi bilmiyor, ameliyat nedir bilmiyor ve bundan dolayı bulunduğu halden korkuyor, endişe ediyor. Diyorlar ki ya bunlar bana zarar verecek. Endişeli, kaygılı. Ondan sonra bundan dolayı da bunların hiçbirini istemiyor. Diyor ki beni bırakın, ben istemiyorum bunlar. Ama bu adam işin hakikatini öğrense, iç yüzünü bilse, doktorun aslında onun iyiliğine davranmak istediğini, bu yapacağı ameliyatla belki onun hayatını kurtarmaya çalıştığını bilse bu adam ne yapar abi? Gider o doktorun hatta elini ayağına kapanır, değil mi? Beni kes der ya, bu kanserli hücreleri al vücudumdan, beni bu dertten kurtar der. Maddi manevi ne isterse hatta para bile teklif eder doktora, değil mi? Şimdi abi bu senaryoda ilk olarak bu hastalığından, doktordan, şundan bundan, ameliyat gibi şeylerden haberi olmayan, farkında olmayan adamın haline gaflet hali diyeceğiz. Yani bulunduğu durumdan habersiz olmasına gaflet hali diyeceğiz. İkinci olan kısımda da işte doktor biliyor vesaire, ona da gaflet olmayan hali diyeceğiz. O yüzden bizim de bugün konuşacağımız konu aslında en ciddi hastalıklarımızdan birisi. Yani bir Müslümanın belki de düşebileceği en ciddi hastalıklardan birisi gaflet hastalığıdır. Gaflet halidir. Bulunduğu durumun farkında olmama halidir. Şimdi gafleti daha da güzel tanımlayacak olursak, düşüncesizlik ve ihmal gibi sebeplerden içinde bulunduğu durumun farkında olmayış hali. Tıpkı bizim gibi. Bir Müslüman abi buraya, dünyaya niye geldiğini, ne için yaratıldığını, buradan sonra nereye gideceğini, öldükten sonra bir hayat var mı, beni buraya kim getirdi, neden getirdi, bu kainattaki şu mükemmel iş, mükemmel düzen neden oluyor, nasıl oluyor, kim kontrol ediyor, bu gibi çok önemli kendisi için bilmesi gereken durumlardan eğer habersizce yaşıyorsa bu bir Müslüman için işte en kötü durumlardan biri olan gaflet hali oluyor. İşte bugün biz bu gaflet halinden konuşacağız. Bu gaflet halinin bizim işte nerelerde, hayatta nerelerde karşımıza çıkıyor. Daha sonra bu gaflet haline sebep olan şeyler neler? Neler yaparsak bu gaflet halinden kurtulabiliriz? Hayatımıza bu konuda çeki düzen verebiliriz. Bunlardan konuşacağız. Mesela gafleti biraz daha reale dökelim, yani hayatımızdan örnek verelim istersek. Mesela abi ne oluyor? Bir insan Arabalara çok meraklı değil mi? Arabanın inciğinden cinciğine bakıyor. Diyor ki işte şu arabanın şurasında şu var. Arabanın gidişinden arızasını, sesinden arızasını anlıyor. Diyor ki atıyorum işte dünyadaki bütün araba markalarını biliyor. Veya ne var abi? Futbola çok meraklı adam var. Adam Ronaldo'nun ayak numarasını biliyor abi ya. Şu numarada krampon bir giyiyor diyor. Veya atıyorum ne var abi? İşte eşine dalıyor, işine dalıyor, dünyaya dalıyor, geçim sıkıntısı diyor, şu diyor, bu diyor. Yani şunu demek istiyorum. Bunları aslında hayatımızın her yerinde bizler yapıyoruz. Ve bunları yapmak için de birçok zaman harcıyoruz, işte çabalara giriyoruz vesaire. Ama abi bir Müslüman için en önemli konulardan biri. Ya beni kim yarattı? Beni yarattı, buraya gönderdi, niye gönderdi? Bu gibi çok temel soruları merak etmezsek, düşünmezsek ve bunun için çaba sarf etmezsek işte abi bizim gerçek hayatta yaptığımız en büyük gafletlerden oluyor. Peki bir de gafletin şöyle bir durumu var. Şimdi inanmayan insanlar, kafir diye tabir edelim. Hani kolay olsun diye anlatması. Şimdi inanmıyor adam. Hiçbir şeye inanmıyor. Allah'a inanmıyor. Allah'a inanmadığı için hiçbir şekilde haram, helal dikkat etmeden yaşıyor. Gününü gün ediyor, cennet cehennem bilmiyor, umursamıyor vesaire vesaire. Şimdi bu adamın yaşantı haliyle Müslümanım deyip ama aynı şekilde gaflet hastalığına tutulmuş, gaflete dalmış, dünyaya dalmış, Allah'ın hiçbir istediğini yapmayan, farkında olmayan bir insanın yaşamını bir düşünelim. Biraz farklı olması gerekmiyor mu bir Müslümanın yaşamı? Çünkü inanmayan adam gibi olursa, düşünsene yani o adam namaz kılmıyor, sen de namaz kılmıyorsun. O adam zina ediyor, Allah korusun sen de zina ediyorsun. O adam gıybet yapıyor, sen de gıybet yapıyorsun. Abi bir kafirle bir Müslümanın arasında bir fark olmayacak mı davranış olarak? Tabii ki olması gerekiyor değil mi? İşte bu davranış olarak farkında olmama hali de aslında yine gaflete tabir edebiliriz. Peki bir Müslüman neden veya nasıl gaflete dalır? Bir Müslümanın gaflete dalmasında iki etken söz konusu. Birincisinde şöyle diyebiliriz. İmani zayıflıkları varsa veya atıyorum işte her an kendisini izleyen, gören, takip eden, bilen bir Allah'ın olduğuna tam anlamıyla kalben, aklen iman etmemişse, yani bir günaha girerken ya ben bu günaha giriyorum ama ya Allah görüyor, Allah biliyor. Ben bu günaha nasıl gireceğim ya? Nasıl yapacağım ben bunu? Ben bu gıybeti nasıl edeceğim? Bu alkolü nasıl kullanacağım? Diye düşünmüyorsa, tam anlamıyla bunlara iman etmediyse ya da ne olabilir abi? İşte ya ben tamam bu yanlış yapacağım ama abi benim burada her yaptığımı hem şahitlik eden hem de yazan melekler var. Senin meleklere imanında sıkıntın varsa ya da senin ahirete inancında sıkıntın varsa, yani totalde şuna geliyor. İmani konularda eksiklerin veya sıkıntıların varsa işte senin gaflete dalmana bunlar çok kolay sebepler olabiliyor. Ya da ikincisi şöyle bir olay var. Şimdi evet gaflete bizde nefsimiz var. Bizi çekiyor. Her zaman kötülükleri emrediyor, lezzetleri emrediyor. Onları almak istiyor ve biz dünyaya dalıyoruz. İmani eksikliklerimizle beraber. Ama haramlar kadar helaller de bizi gaflete düşürebilir. Ya mesela abi helal dairesinde ne var? Futbolu seviyorsun değil mi? Ya da basketbolu seviyorsun. Ya da atıyorum eşinle, çocuğunla zaman geçirmeyi seviyorsun. Ya da en azından ne var abi? İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi araba tutkun var. Abi haram mı? Değil.
Veya çalışmayı seviyorsun. Ya abi ben ev geçindiriyorum. Evet, hiçbir sıkıntı yok. Ama sen şunu dediğin zaman ya abi benim bunlarda yaptıklarımda bir kötü bir şey yok ki. Şey, haram değil, bir şey değil. Ya o zaman O zaman nerede sıkıntı beyler biliyor musunuz? Seni içinde bulunduğun durumdan, yani biraz önce bahsettiğim gibi ben niye buradayım? Beni kim yarattı? Bir Allah'a inanıyorsan bu Allah senden neler istiyor, neler bekliyor? Ve bu istediklerini, beklentilerini yapıyor musun, yapmıyor musun? Şuurundan uzaklaştırıyorsa o zaman bu da gaflet oluyor. Yani senin çalışman evet helal ama seni Allah'tan, ibadetten, namazdan alıkoyuyorsa o zaman bir düşün. Senin amacın ne? Senin buraya geliş nedenin ne? Ya da senin buradaki gayen ne? O yüzden bunların hepsi gaflet konusunda bizim dikkatimizi çekmesi gereken şeylerden birisi. İşte böyle inşallah bugün Üstad nefislerimize seslenecek. İnşallah kafamıza bir tokmak vurup bizi kendimize getirmek için önemli konulara değinecek. on dördüncü söz hatime. Gafil kafaya bir tokmak ve bir dersi ibrettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur. Dünya hayatı aldatıcı bir menfaatten başka bir şey değildir. Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayet. Dünya hayatı aldatıcı bir menfaatten başka bir şey değildir. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Şimdi beyler nefsime herkes kendi ismini koysun. Ey gaflete dalıp bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nazif. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor. Başını kuma sokuyor, ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda, avcı görür. Yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. Abi şimdi burada üstad bizi bir deve kuşuna benzetiyor. Şimdi diyorsun ki ya deve kuşuyla biz ne alaka? Ama deve kuşu ne yapıyor burada abi? Avcıyı görünce bakıyor uçamıyor, kaçamıyor, elinden bir şey gelmiyor. Tek çare ne yapıyor? Kafayı kuma gömmekte buluyor. Şimdi gelelim bize. Bizim için avcı ne abi? Ölüm değil mi? Her insanın avcısı ölüm. İlla ki hepimize gelecek. Kaçış var mı? Yok. Kaçabilir misin? Yok. Elinden bir şey gelir mi? Yok. Geciktirebilir misin? Yok. Şimdi bizim de bir avcımız var. Ama biz bu avcıyı bildiğimiz halde biliyoruz. Müslümanız ya, inanıyoruz. Ölüm gelecek, hepimize hak. Ama biz bunu bildiğimiz halde ne yapıyoruz abi? Gidiyoruz kendi kumlarımıza kafamızı gömüyoruz. Peki bizim kumlarımız ne? İşte dünya hayatında bizi gaflete sokan ne varsa senin kumun abi. Seni Allah'tan uzaklaştıran ne varsa, seni namazdan, seni işte ibadetlerinden, ahiret bilincinden, cennet için çalışmaktan uzaklaştıran ne varsa bunların hepsi senin kumun. Kiminin işte bu para oluyor, kiminin eş oluyor, kiminin çocuk oluyor. Bak helal ha, sıkıntı yok. Ama sonuçta seni bunlardan asıl gayenden uzaklaştırıyor. Tabi haramlar da bunun içinde sayabilir. İşte bu gibi durumlarda bizi bir deve kuşuna benzetiyor. Diyor ki kafamızı dünya kumuna gömüyoruz ve her şeyden bir haber, sanki o avcı hiç gelmeyecek gibi yaşıyoruz. O zaman şimdi soruyorum beyler. Bir Müslümansan Yani kendime sesleneyim. Ey Nazif, Müslümanım diyorsun. O zaman senin gerçek gayen ne? Amacın ne? Ne için çaba sarf ediyorsun bu dünyada? İşte ayette de diyor ya, bu dünyada bizi gaflete daldıran her şey aslında geçici bir menfaatten başka bir şey değil. Aldatıcı bir menfaatten başka bir şey değil. Peki bunların aldatıcı olduğunu nasıl biliyorsun abi? Bir gün ölüm geliyor ya, bunların hepsini sıfırlıyor. Gittin abi, bütün hayatını çalışmaya verdin, tamam mı? Şöyle kazanacağım, böyle kazanacağım. Bitcoin'lere girdin, borsaya girdin, Allah göstermesin. Belki faizle iş yaptın, ev aldın, kat aldın, yat aldın. Sonuç ölüm geldi ya abi. Hepsini sıfırlıyor. Hepsi sıfır. Ne oldu? O zaman bunların hepsi aldatıcı bir menfaatten öteye gitmedi. Ölüm bize bunu çok güzel anlatıyor. Peki ölüm bize bunu anlatıyor da ya her zaman ölümle yaşayamıyoruz diyorsun normal olarak, haklı olarak. Çünkü ölüm sana veya yakınlarına gelmediği sürece diyorsun ki abi yani her zaman ölümü hatırlayamıyoruz yani her zaman bunun şuurunda farkında olamıyoruz. E ne yapacağız o zaman? O zaman abi şöyle iki tane üstad deva sunacak bize. Diyecek ki birincisi misafir, İkincisi memur. Sen ölüm geldiğinde anlıyorsun ki bu dünyada bir misafirsin ve aynı zamanda vazifelerin olduğu için bu dünyada bir memursun. Bizim için her zaman ölümü hatırlayamak mümkün olmadığından gaflet hastalığından kurtulmamız için iki tane tiryakımız var. Birincisi misafir olduğumuzun farkına varacağız. İkincisi memur olduğumuzu. Peki diyeceğim ki bu biz misafirle memurluğu nasıl anlayacağız? Abi misafirlikle memurluğu şöyle açıklayayım ben size. Şimdi biz bu dünyada misafiriz. Nasıl misafiriz? Geliyorsun bu dünyaya abi. Bir bakıyorsun ki e, etrafında olan biten hiçbir şeye elin yetişmiyor. Değil mi? Misafir ne, kime denir abi? Gittiği yerde, bulunduğu ortamda hiçbir şeye eli yetişmeyen, iradesi yetişmeyen, orası onun mülkü olmayan yere o kişi misafirdir. Şimdi bakıyorsun ki bu kainata geldin, doğdun. Abi güneşler doğuyor, aylar batıyor, yıldızlar, gezegenler geliyor, dünya dönüyor, yağmurlar yağıyor, kar, fırtına. Yani etrafında öyle şeyler oluyor ki hayvanlar işte arılar bal yapıyor, ipek böceği ipek dokuyor. İşte herkes kendi görevinde, vazifesinde. Bakıyorsun ki abi bunlarda hiçbir şekilde iraden yok. Hiçbirine elin uzanmıyor. Hiçbirine gücün yetmiyor. Hiçbirini değiştiremiyorsun. Güneşin doğmasını engelleyebilir misin? Batmasını engelleyebilir misin? Olmuyor. Ya da başka nasıl bunda bir örnek verebiliriz abi? Mesela bakıyorsun ki benim dediğim vücuda bak abi. Geliyoruz en basitinden. Benim diyorsun bu vücuda değil mi? İşte bu, bu kol benim, bu bacak benim, bu göz benim. Abi şu benim dediğin vücutta bile hiçbir şeye elin yetişmiyor. Gözlerine hakim olamıyorsun. Kapatmadan yapabiliyor musun? Yapamıyorsun değil mi? Bu vücudun sürekli yenileniyor. Yırtılıyor, kesiliyor, kırılıyor, iyileşiyor, hasta oluyorsun, iyileşiyorsun. Ama bunlarda hiçbirinde senin dahlin yok. Ya da ne diyebiliriz abi mesela? Gözlerinin yerinde bir dahlin var mı abi? Yok değil mi? Yani şunu demek istiyorum. Baktığın zaman bu benim dediğin vücutta bile aslında senin değil. Bu vücutta bile misafirsin. Ya da bakıyorsun abi sana bir sevme kabiliyeti verilmiş. Tamam mı? Bu sevme kabiliyeti o kadar büyük, o kadar sonsuz ki her şeyi sevebiliyorsun. Bir tane sinekten tut, bir tane kuştan tut, bir tane böcekten tut. Çocuğunu seviyorsun, arabanı seviyorsun, dünyayı seviyorsun, seviyorsun da seviyorsun. Ama bakıyorsun ki abi ölüm geldiğinde bunlar da gidiyor. En sevdiğin eşin, anan, baban, kardeşin, çocuğun Veya atıyorum köpeğin veya bir kaza geliyor, en sevdiğin araban gidiyor. Yani burada da görüyoruz ki beyler, biz ve sevdiğimiz her şey. Sonunda da kendimiz ölüyoruz. Biz ve sevdiğimiz her şey bizim irademiz dışında olduğu için biz bu konularda misafiriz. İşte ölüm geldiğinde bize bu misafirliği ya da çevremizde de görebiliriz veya diğer işlerde işte doğa olaylarında, bu kainattaki her şeyde biz misafirliğimizi anlıyoruz. Ve ölüm bize bu her şeyin geçiciliğini, aldatıcılığını da anlattığı için diyor ki Üstad burada bize: ey nefis, başta Habibullah bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadır. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle, ne talep eder? Erkekçesine ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Abi Üstad diyor ki ölümün bizden bir isteği var. Ne isteği var abi? Diyor ki bu aldandığın her şey geçecek. Fani, aldatıcı. Bunlar seninle birlikte gelmeyecek. Sen de burada kalacaksın. Senden ölümün isteği şu ki seni buraya gönderen zatın istediklerini yap. Allah kimdir? Nedir? Benden ne istiyor? Benden istediklerini anlamaya çalış. Farkında olmaya çalış. Şuurunda olmaya çalış. Ölüm bizden namaz istiyor beyler. Takva istiyor, ibadet istiyor, şuur istiyor. O yüzden bunların farkına varmamız lazım. Ey nefsim deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder. Derdi maişetle sarhoştur. Çünkü ölüm değişmiyor. Firak bekaya kalp olup başkalaşmıyor. Acizi beşeri, fakri insani değişmiyor, ziyadeleşiyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Beyler şimdi nefiste ve insanda fıtrat olarak şöyle bir şey var. İnsan toplu olan, külli olan, birlikte yapılan her şeyden etkileniyor. Birçok işten etkileniyor. Mesela bunu şöyle örneklendirelim. Baktığın zaman maalesef şu an günümüzde e, referans diye tabir edilen torpil diye çok herkesin kullandığı ve yaptığı şeyler var değil mi? Bir bakıp görüyorsun ki ya işte bir işe girilecek, ya işte herkes torpil yapıyor ya. Diyorsun ki ya herkes yapıyor, ben de yapıyorum mecburen. Ne yapayım? Onlar yapıyor, ben yapmasam benim hakkım yenecek. Ya da atıyorum ne diyebilirsin abi? E, faizli işler o kadar çoğaldı ki işte ev almadır, şudur budur. Diyorsun ki ya abi bu devirde faizsiz iş mi kaldı? Faizsiz ben nasıl bir mal sahibi olayım? Nasıl bir mülk sahibi olayım? Bak buradaki olay şu. Senin toplu yapılan doğru ya da yanlış fark etmez işlerden etkilenme. Veya atıyorum işte şunu diyorsun. Ya abi ne namazı ne niyazı, artık namaz diye bir şey mi var ya? Ben namaz falan kılmam diyorsun. Çünkü neden? Kimse kılmıyor, etmiyor vesaire. İşte burada abi bizim için şu önemli. İnsan bunlardan etkileniyor ya. Üstad bak tekrar şöyle çok güzel bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Deme ben de herkes gibiyim. Herkes sana kabir kapısına kadar eşlik eder diyor. O yüzden böyle biz burada şunu aklımızdan çıkarmayacağız. Toplu olması bizim için doğru ya da bir Müslüman için doğru olduğu ya da yapılması gerektiği anlamına gelmiyor. Çünkü tekrar söylüyorum, herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Sen burada girdiğin bütün toplu günahlar, bütün yaptığın toplu yanlışlarda hesabı tek başına vereceksin abi. O kabre giriyorsun ya, bütün her şeyin hesabını tek başına vereceksin. Ya ben orada işte şöyleydi, ya işte bana bu böyle dedi, biz onu şununla yaptık.
Bu bana yaptırdı vesaire hiçbir şey kâr etmez. Hesabı tek başına vereceksin. Cezasını ya da mükafatını da tek başına göreceksin. Bunların bilincinde olmamız lazım. Ve Üstad devam ediyor. Diyor ki hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhaneye dünyada nazarı hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Abi bakıyorsun ki yaratılmışlarda hepsinin bir görevi var değil mi? İşte güneş doğuyor, batıyor. Ne oluyor? Bize ışık veriyor, ısı veriyor. İşte atıyorum arılara bakıyorsun gidiyor orada bal yapıyor, kendi halinde işlerini yapıyor. İşte atıyorum başka ne diyebiliriz? Sen de bu dünyaya geldikten sonra belli vazifelerin olması senin için gayet mantıklı geliyor değil mi? Ya bu kadar yaratılmış şey başıboş değilse, eğer senin inandığın Allah'ta e, böyle hikmetli işler yapıyorsa, her şeyde bir fayda gözetip bir amaca uygun iş yapıyorsa senin de bir amacın, bir gayen olmak zorunda. Peki senin amacın ne? Senin gayen ne? Burada memurluk bizim için devreye giriyor. Bu kadar şey bir memur gibi. İşte bu vücudumuzdaki hücreler, kanlar hepsi akıyor gidiyor, vücudundaki işlerini yapıyor. Ya da atıyorum bütün atomlar hepsi emir altında çalıştığını gösteriyor sana. Şuradaki işte masa şeklini bozmuyor. İşte atıyorum güneş her zaman aynı şeklinde yerinde kalıyor. Bu dünya devam ediyor dönmeye vesaire. Yer çekimi anman işlemeye devam ediyor. Oradaki hava atomları işte hepsi görevini yapıyor. Yerini bozmuyor, şeklini bozmuyor. Yer çekimine müsaade ediyor vesaire vesaire. Bakıyorsun ki bunlar hepsi aslında vazifedar ve bir memur gibi. Sen de kendinin de buraya başıboş olmadığını, bir amaç uğruna geldiğini anladığın anda şunun farkına varmaya başlıyorsun. Ya beni buraya gönderen benden ne istiyor? Senden ne istiyor abi işte? Yine senden kulluk istiyor. Senden namaz istiyor. Senden takva istiyor. Senin burada Allah'ı bulmanı istiyor. Kainata baktığında, bu mükemmel düzene baktığında Allah'a yollar bulmanı istiyor. Onun için senin de burada bir memur olduğunu, bir vazifen olduğunu sana anlatıyorlar. Yani abiler, genel olarak toparlayacak olursak dersimizi, hem de bir tekrar etmiş olalım, tekrar sabit kalar. Bizim gaflet gibi bir hastalığımız var. Bu gaflet hastalığı bizi ve ahiretimizi ciddi anlamda sıkıntıya sokabilecek hastalıklardan birisi. Bir Müslüman için çok büyük hastalıklardan birisi. Peki biz bu gaflete niye düşüyoruz? Bir, farkında olmadığımız, şuurunda olmadığımız için, nefsimize uyduğumuz imani eksikliklerden, bir de helal dairesinde yaptığımız şeylerin bizi kandırması ve bizi helal adı altında oyalamasıyla. Peki biz bu gafletten nasıl kurtuluruz? Ölüm hakikatini unutmayarak. Peki her zaman ölümle yaşayabiliyor muyuz? Yaşayamıyoruz. Onun için bizi bu şekilde diri tutacak, şuurda tutacak olan misafir ve memur olduğumuz bilincinden uzaklaşmamamız lazım. Görüyoruz ki biz burada misafiriz. Her şey gelen gidiyor. Biz de gelip gidiyoruz. Biz burada misafiriz. Hiçbir şeyi yanımıza götüremiyoruz. Elimizde uzanmıyor. Memuruz. Vazifelerimiz var. Yapmak zorunda olduklarımız var. Bizden Allah'ın istekleri var. Ve bu misafir ve memur bilinci bizi inşallah bu ölüm hakikatini hatırlatarak gaflet hastalığından kurtarmaya yardımcı olur. Ve diyoruz ki nasıl ki Allah Teala yarattığı her şeyin ihtiyacını vermiş ve veriyor. Bizim de inşallah hem bu gaflet hastalığımızın dermanını verecek hem de inşallah bizim ihtiyacımız olan cenneti bize verecektir.